İlk 10 deneyden sonra ikinci 10 deneyle devam ediyoruz. Milgram İtaat Deneyi. Stanley Milgram tarafından insanların otoriteye ne kadar itaat edeceklerini ve bu itaat ahlaki olarak onları ikilemde bıraktığında ne yapacaklarını anlamak üzere yapılmıştır. Çeşitli mesleklerden ve farklı sosyoekonomik seviyelerden gelen 40 adet erkek katılımcı, öğrenme ve hafıza üzerine bir deney bahanesiyle laboratuvara davet ediliyor. Katılımcılara öğretmen rolü veriliyor. Deneyimli bir aktör sahte katılımcı olarak öğrenci rolünü oynuyor. Deney yöneticisi otorite figürü olarak beyaz bir laboratuvar önlüğü giyiyor. Öğrenci yani aktör yan odada bir elektroşok cihazına bağlı. Öğretmen yani gerçek katılımcı öğrenciye hafıza soruları sormak ve yanlış cevap verdiğinde ona elektroşok vermekle yükümlü. Şoklar başlangıçta hafif, 15 volt kadar. Ancak her yanlış cevapta şokların gücü artırılarak ölümcül düzey olan 450 voltlara kadar çıkıyor. Elbette aslında öğrenciye elektrik verilmiyor. Ancak aktör uygulandığı düşünülen her şokta elektroşok seviyesine göre giderek artan şekilde acıyla bağırıyor. Beyaz önlüklü deney yöneticisi durmak istediklerinde öğretmen rolündeki katılımcıları devam etmeye teşvik ediyor ve gerektiğinde otoriter ifadeler kullanıyor. Devam etmelisiniz. Bu deney için çok önemli. Başka seçeneğiniz yok gibi. Katılımcıların %65'i ölümcül ibaresi bulunan 450 voltlara kadar çıktı. Bunu yaparken huzursuzluk hissetmelerine, terlemelerine, titremelerine, stres olmalarına rağmen, bazen otoriteye karşı çıkma denemelerine rağmen devam ettiler. Deneyin yapıldığı yıla dikkat ederseniz açıklamaya çalıştığı tarihi olayı tahmin edebilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı sırasındaki akıl almaz Nazi zulmü. Hitler'in liderlik ettiği hareket Yahudi, Çingene, engelli, eşcinsel, siyasi muhalif grupları sistematik olarak yok etti. Bu insanlar aç bırakıldılar, dövüldüler, tecavüze uğradılar, soğukta bırakıldılar, bayılana kadar çalıştırıldılar, gaz odalarında öldürülüp fırınlarda yakıldılar. Tüm bunları düşündüğünüzde ortaya bir soru çıkıyor. Tamam, Adolf Hitler isminde deli manyak psikopat biri var. Ama bu işleri tek başına yapmadı. İçinde toplumun ortalama yurttaşlarının, mühendislerin, doktorların, akademisyenlerin, diplomatların vesaire vesaire olduğu yüz binlerce Alman, Adolf Hitler'in önderliğinde tarihin en karanlık sayfalarından birini yazdılar. Bu insanlar böyle şeyleri nasıl yapabildiler? Çünkü düşünsenize, siz böyle bir şey yapar mıydınız? Göz göre göre, gün be gün, İnsanlara işkence edebilir miydiniz? Neredeyse hepimizin ilk anda vermek istediği cevap asla. Bir daha düşünün. Çünkü sorumluluğun sizden yukarıda bir otorite figürü tarafından benimsendiği zamanlarda tahmin edemeyeceğimiz şeyleri yapma potansiyelimiz var. Ben sadece bana söylenenleri yaptım. Carl Jung kökleri cehenneme kadar uzanmayan bir ağacın dalları cennete yükselemez derken tam olarak bunu kastediyor. İçimizdeki kötülük potansiyelini fark ve kabul etmek, gerektiğinde onun önüne geçebilmek için tek yolumuz. Öğrenilmiş Çaresizlik Deneyi. Martin Seligman tarafından bireylerin tekrarlayan olumsuz durumlar sonucunda nasıl çaresizlik hissi geliştirdiklerini ve bu durumun davranışlarına nasıl yansıdığını anlamak amacıyla yapılmıştır. Çalışma köpeklerle yapıldı. Pavlov'un değil, Seligman'ın köpekleriyle. Deney 3 farklı gruptan ve 2 aşamadan oluşuyordu. İlk aşamada birinci gruptaki köpekler elektrik şoklarına maruz bırakıldı ancak şokları bir pedala basarak durdurabileceklerini öğrendiler. İkinci gruptaki köpekler aynı şoklara maruz bırakıldı ancak şokları durdurma şansları yoktu. Şoklar tamamen kontrolleri dışındaydı. Çaresizdiler. Üçüncü gruptaki köpeklerse hiçbir şoka maruz bırakılmadılar. Deneylerde herhangi bir etkiye tabi tutulmayan bu gruplara kontrol grubu diyoruz. İkinci aşamada tüm gruplardaki köpekler iki bölmeli bir kutuya kondu. Kutunun bir tarafı elektrik şoklu taraftı, diğer tarafsa güvenli ve şoksuz taraf. Köpeklerin şoklardan kaçmak için şoksuz tarafa atlamaları gerekiyordu. Birinci ve üçüncü gruptaki köpekler kolayca şoksuz tarafa geçip kendilerini güven altına alırken ikinci gruptakiler kaçmayı denemedi. Şoksuz bir alan olduğunu fark etmediler ve tamamen çaresiz bir şekilde şoklara maruz kaldılar. Üniversitedeyken ortak arkadaşlar vasıtasıyla tanıdığım bir çocuk vardı. Ahmet olsun adı. Ahmet böyle uzun boylu, 1.80-1.90 boylarında, yakışıklı, güzel giyinen, kaslı, böyle baklava karınlı bir çocuk. Aynı zamanda okulun en popüler öğrenci kulüplerinden birinde üst düzey bir pozisyonda. Yani sosyal olarak da oldukça aktif ve dışa dönük. Sohbet arasında arkadaşlarım söyledi. Bu çocuk kızlarla ilişki kurmakta, sohbet etmekte, flört etmekte çok zorlanıyormuş. Ben de bir garipsedim. Dedim olur mu öyle şey ya? Bu çocuk niye zorlansın kızlarla iletişim kurmakta? Hele bizim üniversite ortamında. Ahmet'in küçüklüğünü de bilen arkadaşlarım şunu söyledi. Ahmet küçükken çok şişmanmış. Zınk, taşlar yerine oturdu bende. Muhtemelen 10-12 yaşındayken bir kızın fazla düşünmeden söylediği alaycı bir laf, çocuğun 10 küsür yıl sonra bile aynaya bakınca bizim gördüğümüz şeyden farklı bir şey görmesine sebep oluyor. Ve bu özgüvenini Ve bu flört hayatını ve bu hayatını etkiliyor. Öğrenilmiş çaresizlik depresif düşünce ve davranışların doğasına ışık tutuyor. Bir zaman defalarca uğraşıp aşamadığımız sorunlara karşı pes edebiliyoruz. O sorunun yazgımızın bir parçası olduğunu ve asla aşılamayacağını düşünüyoruz. Oysa geçen zaman, öğrendiğimiz beceriler, değişen koşullar kolayca çözüm bulabileceğimiz şekilde dönüşmüş olabiliyor. Travmatik ilişkiler yaşamış olsak da yeni ve sağlıklı ilişkiler kurabiliriz. Geçmişte deneyip deneyip başaramadıysak da artık şartlar oluşmuş olabilir. Eskiden başkalarının tuttuğu zincirlerimizin bekçisi belki artık sadece bizizdir. Sakince kafanızı kaldırın ve çevrenize bakın. İmkanlarınıza bakın, sorunlarınıza bakın, isteklerinize bakın. Geçmişin mağlubiyetlerini unutup bugün yeniden yaşamaya başlasaydınız nasıl yaşardınız? Seyirci Etkisi Deneyi. 13 Mart 1974, New York şehri. Kitty Genovese evine dönerken vahşice bir cinayete kurban gitti. Ama bu olayın asıl dikkat çeken tarafı katilin Kitty'ye iki ayrı saldırı yapmasına rağmen çevredeki 38 tanığın bu duruma müdahale etmemiş olmasıydı. Evet, tam 38 kişi Kitty'nin çığlıklarını duydu ama yardıma koşmadı. Polisi dahi aramadı. Peki nasıl oluyor da bir insan topluluk içinde bu kadar yalnız bırakılabiliyor? Deney, John Darley ve Bibb Latane tarafından Kitty cinayetinde olduğu gibi insanların neden acil durumlarda kalabalık halinde yardım etmekte isteksiz davrandığını açıklamak üzere yapılmıştır. Katılımcılar bireysel olarak bir laboratuvara davet edildi ve bir kulaklık takarak diğer katılımcılarla bir tartışma oturumuna katıldılar. 3 gruba ayrılan katılımcılardan ilk gruptakiler yalnızca tek kişiyle konuştular. İkinci gruptakiler 4 kişilik, üçüncü gruptakilerse 7 kişilik tartışma gruplarında yer aldılar. Her oturumda tek katılımcı dışındaki tüm katılımcılar sahte katılımcıydı ve aslında deney ekibindendi. Tartışma sırasında sahte katılımcılardan biri epilepsi nöbeti geçirdiğini söyledi ve bayılmaya kadar giden sorunlar yaşadı. Eğer katılımcı konuşmayı yalnızca bir kişiyle yaptığını düşünen gruptaysa %85 oranında yardım etti. Konuşmayı kesti ve durumu deney görevlisine bildirdi. 4 kişilik grupta bu oran %62'ye düştü. 7 kişilik gruptaysa yardım edenlerin oranı sadece %31'di. Bu durum sorumluluk yayılması dediğimiz bir mekanizmayla açıklanıyor. İnsanlar kalabalık bir ortamda olduklarında başkalarının duruma müdahale edeceğini varsayıyorlar ve bu yüzden harekete geçmiyorlar. Yani acil bir durumda etrafınızda ne kadar fazla insan varsa yardım alma olasılığınız o kadar azalıyor. Neden mi? Çünkü herkes Başka biri kesin yardım eder diye düşünüyor. Tıpkı Kitty Genovese cinayetinde olduğu gibi. Buna benzer durumları hayatımız boyunca bizim yaşamamız da oldukça olası. Boğulan ya da fenalaşan birini görmemiz, bir orman yangınını fark etmemiz, bir hırsızlığa tanık olmamız, kamusal bir alanda birinin taciz edildiğini anlamamız. Elbette hiçbirimiz bu durumların hepsine müdahale edebilecek yetkinlikte değiliz. Hiçbirimiz aynı anda itfaiyeci, can kurtaran, polis ve doktor değiliz. Kendimizi riske atmamayı da seçebiliriz. Ama en azından yardım edebilecek yetkililere haber vermek, bir canın kaybının, ömür boyu sürecek bir travmanın ya da binlerce ağacın yanmasının önüne geçebilir. Bu hayata seyretmeye değil, ona iştirak etmeye geldik. Stanford Hapishane Deneyi. Philip Zimbardo sosyal rollerin insan davranışlarındaki etkilerini anlamak istiyordu. Sorusu şuydu: bir insan güç ve otorite pozisyonuna yerleştirildiğinde nasıl birine dönüşür? Katılımcılar 24 tane erkek üniversite öğrencisinden oluşmaktaydı. Bu öğrenciler rastgele iki gruba ayrıldı. Gardiyanlar ve mahkumlar. Gardiyanlar kontrolü sağlayacak ve düzeni koruyacak kişilerdi. Mahkumlarsa itaat etmesi ve kurallara uyması gereken kişiler. Mahkumlara özel kıyafetler, isimleri yerine geçecek kimlik numaraları ve sınırlı haklar verildi. Gardiyanlara ise üniforma, gözlük, sopa gibi otorite sembolleri sunuldu. Deney planı 2 hafta boyunca bu ortamda bu rollerin etkisini incelemekti. İlk gün her şey normaldi. Mahkumlar kurallara uyuyor, gardiyanlar görevlerini yapıyordu. İkinci gün mahkumlar isyan etmeye başladı. Barikatlar kurarak hücre kapılarını kapattılar ve gardiyanların otoritesine karşı çıkmaya başladılar. Gardiyanlarsa gücü ellerinde tutmak için sert ve bazen aşağılayıcı yöntemlere başvurdular. Mahkumlara bağırdılar, onları fiziksel ve psikolojik olarak cezalandırdılar. Uyku saatlerinde rahatsız ettiler, yiyeceklerini kısıtladılar, zorlu fiziksel aktiviteler yaptırdılar. Birçok mahkum gardiyanların uyguladığı baskıya dayanamayıp psikolojik çöküş yaşadı. Bazıları rollerine tamamen adapte oldu ve itaatkar hale geldi. Çoğu kendilerini gerçekten mahkum gibi görmeye başladı. 6. gün. Deney planlanandan çok daha erken. Sadece 6 gün sonunda sona erdirildi. Çünkü gardiyanların sertliği ve mahkumların psikolojik çöküşü deneyin etik sınırlarını aşmıştı. Bu deneyin gösterdiği şey iki kelimeyle güç zehirlenmesi. Milgram'ın itaat deneyinde insanların bir otoriteye itaat ederek kötülük yapabileceğini görmüştük. Bu deneyde ise eline deney icabı, oyundan dahi olsa güç geçiren insanların birkaç gün içinde nasıl gaddarlaşabileceklerini görüyoruz. Dikkat edin, bunlar oldukça iyi eğitimli Stanford Üniversitesi öğrencileri. Kendimizi kontrol etmenin, ne yaptığımızın farkında olma gerekliliğinin özellikle güçlüyken ne kadar önemli olduğunu gözler önüne seren bir deney.
Marshmallow testi. 1972'de Marshmallow testi var. Ancak daha önce İdare Edemem Anne YouTube bölümünde bu deneyi ve çıktılarını uzun uzun konuşmuştuk. Dilerseniz oraya bir göz atın. Rosenhan Deneyi. David Rosenhan tarafından psikiyatrik tanıların ve psikiyatri hastanelerine yatış kararlarının ne kadar güvenilir olduğunu görmek üzere yapılmıştır. Rosenhan, kendisinin de dahil olduğu 8 sağlıklı kişiyle çeşitli akıl hastanelerine sahte hasta olarak başvurdu. Sahte hastalar hastanelere şikayet olarak boş bir ses duyduklarını söylediler. Ses belirsizdi ve sesin onlara ne söylediğine dair sorulara boşluk ve düşme gibi cevaplar verdiler. Bunun dışında geçmişleri ve kişisel hikayeleri tamamıyla normaldi. Akıl hastanesine kabul edildikten sonra herhangi bir semptom göstermediler ve normal davrandılar. Sonuçta tüm sahte hastalar çeşitli akıl hastalıkları teşhisiyle hastanelere yatırıldı. Çoğu şizofreni tanısı aldı. Sahte hastalar hastanelerde 7 ila 52 gün arasında tutuldu. Ortalama kalış süresi 19 gündü. Hastanedeyken sergiledikleri tamamen normal davranışlar hastane personeli tarafından patolojik olarak yorumlandı. Örneğin not alma alışkanlıkları paranoyak davranış olarak nitelendirildi. Personel ile sohbet etmeye çalışmaları bağımlılık ihtiyacı olarak etiketlendi. Tüm sahte hastalar remisyon durumunda, yani hastalığın pasif hale geçmesi durumunda taburcu edildi. Yani hastaneden ayrıldıklarında hala potansiyel hasta olarak görülüyorlardı. Yorumlamadan önce deneyin ikinci yarısını anlatmak istiyorum. Gerçekten komik bir fıkra gibi. Sonuçlar yayınlanınca birçok psikiyatri hastanesi çıkıyor, diyor ki ya diyorlar siz kötü hastanelere, beceriksiz psikiyatrist ve psikologların olduğu yerlere gitmişsiniz, onları kandırmışsınız. Bizim hastanelerimizde böyle bir yanlış asla olmaz. Tamam diyor Rosenhan. O zaman şöyle yapalım. Ben size şu süre içinde, işte bir ay içinde diyelim, şu kadar sahte hasta göndereceğim. Bakalım bunların kim olduğunu bulabilecek misiniz? Tamam diyor hastaneler, oyun başlıyor. Sürecin sonunda Rosenhan soruyor. Hani kardeşim sahte hastalar? Hastaneler de gururla cevap veriyor. İşte şunlar, şunlar, şunlar sahte hastalar. Tespit ettik. Halbuki Rosenhan hiçbir hastaneye hiçbir sahte hasta göndermemiş. Tespit ettikleri tüm hastalar gerçek hastalar. Sonuçlar elbette psikiyatri ve psikoterapi dünyasında deprem etkisi yarattı. Teşhis yöntemlerinin ne kadar hataya açık olduğunu görmüş olduk. Yani şunu da anlamak lazım. Söz konusu psikolojik rahatsızlıklar olduğunda, bakın hastalık demiyorum. Özellikle bunun daha doğru olduğunu düşünüyorum. Teşhis yapabilmek, kesin konuşabilmek, sorunları kategorize edebilmek pek kolay değil. Çünkü psikolojik rahatsızlıklar tıbbi hastalıklar gibi var ya da yok durumda değiller. Birinde karaciğer yağlanması ya vardır ya yoktur.
Keza akciğer kanseri de ya vardır ya yoktur. Astım, diyabet, grip, HIV birinde ya vardır ya yoktur. Ama birinin sadece canı mı sıkkın yoksa depresyonda mı? Bu aralar mutlu ve coşkulu mu yoksa manik bir dönem mi geçiriyor? Obsesif kompulsif bozukluğa mı sahip yoksa oldukça dikkatli biri mi? İçe kapanık mı yoksa antisosyal mi? Bunları belirlemek her zaman kolay olmuyor. Bu kategorizasyonlar elbette ki faydalı. Çünkü gerçekten büyük resmi anlatıyorlar ve ruh sağlığı personelleri arasında ortak bir dil oluşturuyorlar. Ancak nihai olarak teşhislere sığındığımızda hem bizim insanlara hem insanların kendilerine olan bakışı karamsarlaşıyor. Ben zaten böyleyim diyor kişi. Psikiyatristler de bakıyor, diyor ki bu zaten böyle. Değişim nasıl olacak? Norrmalmstorg rehine krizi. Aslında bu bir deney değil. Yaşanan trajik bir olayın sonuçlarının analizi. 23 Ağustos 1973'te İsveç'in başkenti Stockholm'de Jan Erik Olsson adlı bir soyguncu silahlı bir şekilde bir bankayı bastı ve üçü kadın, biri erkek, 4 kişiyi rehin aldı. Soyguncu hapisteki bir arkadaşının serbest bırakılmasını talep etti. Rehineler 6 gün boyunca bankanın kasasında tutuldu. Bu süre boyunca rehineler ve soyguncu arasında sıra dışı bir bağ gelişti. Rehineler soyguncuya karşı empati beslemeye, hatta ona destek olmaya başladı. Rehineler krizin sonunda polise karşı güvensizlik duyduklarını, soyguncuya karşı ise sempati beslediklerini söylediler. Hatta rehinelerden biri, o bize iyi davrandı ve zarar vermedi ama polis bizi öldürebilirdi diye şaşırtıcı bir açıklama yaptı. Bu olaydan sonra İsveçli bir kriminolog ve psikolog rehinelerin soyguncuya duyduğu bu olumlu duygusal bağı hepimizin bildiği Stockholm Sendromu olarak adlandırdı. Stockholm Sendromu yalnızca rehine durumlarında değil, bir kurbanın kendisine zarar veren ya da baskı uygulayan kişiye karşı duygusal bir bağ geliştirdiği her durumda kullanılmaya başlandı. Peki neden? Neden bir insan kendini rehin alan soyguncuya, istismar eden aile üyesine, kendini dolandıran birine, kendini işkence eden sevgilisine karşı savunmacı ve pozitif duygular geliştirir? Bilişsel uyumsuzluktan bahsetmiştik. Bu acı durumu yaşayan insanlar duruma karşı bir uyum ve yalancı da olsa bir kontrol hissi geliştirmek için istismarcılarına karşı pozitif hisler geliştiriyorlar. Neticede sizi istismar eden kişiyi sevmeye başlarsanız aslında istismar edilmediğinizi düşünebilirsiniz. Tüm bunlar sizin de istediğiniz şeylerdir ve ondan olmuştur. Siz kurtarılması gereken bir mağdur değilsinizdir. İstediğini yapan güçlü bir bireysinizdir. Acı yüzleşmek için çok fazladır.
Huzurevi Deneyi. Alan Langer ve Judith Rodin tarafından yaşlı bireylerin kendi yaşamları üzerinde kontrol hissetmelerinin fiziksel ve psikolojik sağlıklarını nasıl etkilediğini anlamak için yapılmıştır. Deney bir huzur evindeki iki farklı grup üzerinde gerçekleştirildi. Birinci gruptaki yaşlı bireylerin rutinleri üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmadı. Bu grup karar alma ve seçim yapma konusunda desteklenmedi. Odalarına bir bitki kondu ancak bitkinin bakımını da bakıcıları üstlendi. İkinci gruptaki yaşlılara ise küçük ama önemli seçimler yapma fırsatı verildi. Örneğin odalarında hangi bitkiyi istediklerine kendileri karar verdi ve bu bitkinin bakımını kendileri üstlendiler. Film izleme günlerini ve saatlerini seçebildiler. Günlük yaşamlarında daha fazla söz hakkı tanındı ve kendilerine daha fazla sorumluluk verildi. Kontrol hissi kazanan bireyler 3 hafta sonunda daha mutlu, daha enerjik ve daha aktif hissettiklerini ifade ettiler. Seçim yapma hakkı verilmeyen bireylerde herhangi bir olumlu değişiklik gözlemlenmedi. Hatta bazılarının genel sağlık durumlarında kötüleşme görüldü. Deneyin bir yıl sonraki takip çalışmasındaysa kontrol hissi kazanan bireylerin daha uzun yaşadıkları ortaya çıktı. Diğer gruptaki bireylere kıyasla hayatta kalma oranları %15 daha yüksekti. Bu deney yaşamın her döneminde kontrol duygusunun ne kadar önemli olduğunu gözler önüne seriyor. İnsanlar yaşamlarına dair söz hakkı sahibi olduklarını hissettiklerinde daha mutlu ve sağlıklı oluyorlar. Hatta bu küçük değişiklikler fiziksel sağlığı ve yaşam süresini dahi etkileyebiliyor. Bu sadece yaşlı bireyler için değil, hepimiz için geçerli bir ders. Güzel ve uzun bir yaşam için yaşamın orta yerinde sorumluluklar alarak, seçimler yaparak kalmak şart. Fare Parkı Deneyi. Bruce Alexander tarafından bağımlılığın sadece kullanılan maddelerden mi yoksa bireyin sosyal ve çevresel koşullarından mı kaynaklandığını anlamak için yapılmıştır. Alexander iki farklı ortam hazırladı. Birincisi standart kafes. Fareler yalnızca bir kafeste tutuldu. Kafeslerinde yalnızdılar ve çevrelerinde etkileşime girebilecekleri başka hiçbir şey yoktu. İkincisi Rat Park. Bu farelerin oynayabileceği geniş bir alan, parlak, renkli oyuncaklar, bol yiyecek ve diğer farelerle sosyalleşme imkanı sunan bir ortam. Her iki ortamda da farelere iki farklı su kaynağı sunuldu. Sade su ve uyuşturucu katılmış, eroinle zenginleştirilmiş su. İzole ve yalnız kafeslerdeki fareler eroin karıştırılmış suyu sıklıkla tercih ettiler ve kısa sürede bağımlı hale geldiler. Sosyal ve zengin bir ortamda yaşayan farelerse eroin karışımlı suyu da zaman zaman kullansalar da çoğunlukla sade suyu içti ve bağımlılık geliştirmedi. Deney bağımlılığa dair düşüncelerimizi kökten değiştirdi. Eskiden belli maddelerin kötü ve bağımlılık yapıcı olduğunu düşünüyor ve bağımlılığın tek sebebinin bu olduğuna inanıyorduk. Halbuki deney bize şunu gösterdi. Evet, bazı maddeler zararlıdır ve bağımlılık yapıcı potansiyelleri vardır. Ancak bu bize neden bazı insanların bağımlı ve diğerlerinin gerçekten sosyal içiciler olabildiğini açıklamıyordu. Artık biliyoruz ki bağımlılık sosyal imkanlardan, oyundan, romantizmden, spordan, aile bağlarından, sanattan, estetikten yoksun, anlamsız hayatların kaçış noktasıdır. Uyuşturucuyla mücadele üzerine Chasing the Scream, Çığlığın Peşinde kitabının yazarı Johann Hari bir TED konuşmasında şöyle diyor. The opposite of addiction is not sobriety. The opposite of addiction is connection. Yani bağımlılığın zıttı ayıklık değildir. Bağımlılığın zıttı bağlılıktır. Günümüzde uzmanlar çoğunlukla insanlar neden bağımlı olur sorusunu soruyor. Bu soru yanlış bir soru. Çünkü cevabı çok açık. Uyuşturucu maddeler insana iyi hissettirir. Bu iyilik yalancı da olsa, orta vadede daha kötü hissettirse de o an için daha iyi hissettirir. Sormamız gereken asıl soru şu. İnsanlar neden ve nasıl bağımlı olmazlar? İnsanlar eğer anlamlı ilişkileri varsa, hayatta bir hedefleri, sağlıklı hobileri, sevdikleri bir işleri varsa bağımlı olmazlar. Kısaca bağımlılık yalnızlık, yalnızlık bağımlılıktır. Minnesota İkiz Çalışmaları. Minnesota Üniversitesi'nden Dr. Thomas Bouchard tarafından insanların belli özelliklerinin genetik mi yoksa çevre etkisiyle mi meydana geldiğini anlamak için yapılmıştır. Çalışma dünya çapında farklı ortamlarda yetişmiş tek yumurta ikizlerini bulup incelemeye aldı. Elbette deney için ikiz kardeşleri ayırmadılar. Bu hiç etik olmazdı. Bu yüzden doğal sebeplerden, ne bu doğal sebepler? Farklı aileler tarafından evlat edinilme, ekonomik zorluklar sebebiyle ailenin iki çocuğa bakamaması gibi sebeplerden ayrılmış tek yumurta ikizlerini incelediler. Araştırmada kullanılan farklı yöntemler. Psikolojik testler, zeka, kişilik, ilgi alanları ve diğer davranışsal özellikler ölçüldü. Fiziksel testler, beden ölçüleri ve sağlık durumları değerlendirildi. Sosyal ve çevresel faktörler. Büyüdükleri ailelerin sosyal yapısı, ekonomik durumu ve yaşam tarzı analiz edildi. Tek yumurta ikizlerinin IQ puanı farklı çevrelerde yetiştirilmelerine rağmen oldukça benzerdi. Zeka üzerinde genetik faktörlerin %70 oranında etkili olduğu sonucuna varıldı. Kişilik gelişiminde tek yumurta ikizleri arasında çevreden bağımsız olarak yüksek düzeyde benzerlikler bulundu. Özellikle dışa dönüklük, duygusal denge ve ilgi alanlarında genetik mirasın etkili olduğu görüldü. Farklı çevrelerde büyümelerine rağmen ayrılan ikizler sıklıkla benzer meslekleri seçmiş, aynı hobilere ilgi duymuş ve benzer yiyecekleri sevmişti. Kronik hastalıklar, kilo alma eğilimleri ve diğer sağlık faktörleri büyük ölçüde genetik yatkınlıkla ilişkili bulundu. Nature vs. Nurture, yani gen ve çevre etkileşimi. Psikoloji dünyasının insanların gelişimindeki nedenleri anlamakta uzun yıllardır ve hala en önemli araştırma alanlarından. Çünkü bu sebepleri anlarsak onları istediğimiz yönde değiştirebiliriz. Depresyonun önüne geçebiliriz.
Yeni nesillerin daha uzun, daha sağlıklı, daha zeki olmasını sağlayabiliriz. İlerleyen yıllarda bu çalışmalar sürerken bir şey fark ettik. Esas mesele hangi genlere sahip olduğumuzdan ziyade hangi genlerin ne kadar aktive edildiği ile ilgiliydi. Epigenetik adı verilen bu alan bize şu farkındalığı kazandırdı. Bazı özelliklerin gelişimi genetik olarak kodlanmışsa da eğer çevre şartları onların aktive edilmesi için yetersizse genler tam olarak potansiyelini ortaya koyamaz. Mesela genetik dizilimi doğduğu anda 1.95 olmaya müsait bir bebek eğer yıllarca sağlıklı ve yeterli beslenmeden, protein ve minerallerden mahrum kalırsa boyu 1.70'te kalabilir. Ancak genetik materyali 1.70 olmasına el veren bir bebek ne kadar iyi beslenirse beslensin 1.95 olamayacaktır. Bir başka örnek için iki farklı insan düşünün. Birinin genetik olarak şizofreniye yatkınlığı olsun, diğerinin olmasın. Eğer şizofreniye yatkınlığı olan birey sağlıklı, düzenli, kaliteli ilişkilerin olduğu bir ömre sahip olursa hastalığı hiç geliştirmeyebilir. Yine genetik yatkınlığı olmayan birey küçük yaştan ağır travmalar yaşar, istismar edilir, erken yaşta kronik alkol ve madde kullanımına başlarsa o şizofreni geliştirebilir. Epigenetik çalışmaları hangi özelliklerimizin daha kolay geliştirilebilir olduğunu anlamak ve hangi hastalıklardan özellikle dikkatle sakınmamız gerektiğini erkenden bilebilmemiz için önemlidir. Dunning-Kruger etkisi. David Dunning ve Justin Kruger tarafından insanların bilgi ve özgüven seviyeleri arasındaki ilişkiyi incelemek için yapılmıştır. Dunning ve Kruger bir dizi deney yaptı. Katılımcılara mantıksal akıl yürütme, mizah anlayışı, dil bilgisi gibi alanlarda çeşitli testler uyguladılar. Test sonunda katılımcılardan hem kendi performanslarını hem diğer katılımcıların ortalama performansını tahmin etmeleri istendi. Sonuçlar oldukça çarpıcıydı. Düşük performans gösterenler kendi yeteneklerini aşırı derecede abarttılar. Test sonuçları düşük olmasına rağmen performanslarının ortalamanın üstünde olduğunu düşündüler. Yüksek performans gösterenlerse kendi yeteneklerini hafife aldılar. Performansları mükemmele yakın olmasına rağmen diğer katılımcıların da benzer seviyede olduklarını varsaydılar. İnsanların bir konudaki yeterlik seviyeleri ve özgüvenleri arasındaki bu ters yönlü ilişki sonradan Dunning-Kruger etkisi olarak isimlendirildi. Bir konuda hiçbir şey bilmeyenler o konuda oldukça özgüvenliydi. Biraz bilgileri varsa özgüvenleri dip yapıyor, alanın ne kadar karmaşık olduğunu ve bilgilerinin ne kadar eksik olduğunun farkına varıyorlardı. Bir konunun uzmanları ise o konu hakkında haklı olarak özgüven sahibiydi. Ancak hala hiç bilmeyenler kadar fazla bir özgüven değil. Buna sık sık denk geliyoruz. Birileri çıkıyor, futboldan, siyasetten, modadan, teknolojiden, sanattan, uluslararası ilişkilerden, ekonomiden, Hepsinin profesörü edasıyla konuşuyor. Bu olurken bu alanların gerçek profesörleri kendilerine uzatılan mikrofonlara çekinceyle ılımlı yanıtlar veriyorlar en fazla. Burada bize iki şey düşüyor. Birincisi, aptallık dağının zirvesindeki insanlara prim yaptırmamak. Bu insanları basitçe göz ardı etmemiz toplumsal olarak en sağlıklısı. Yine oldukça karmaşık ve kritik bir konuda her şeyi bilmese de çok şey bilen uzmanları fikirlerini paylaşmak üzere cesaretlendirmeliyiz. Çünkü bu insanların fikirleri mevcut olan en iyi perspektifi geliştirmemizi sağlar. Ve emin olun bu insanlar yeni bilgiler ışığında fikirlerini değiştirmekten çekinmeyeceklerdir. Bilgeliğin verdiği bir tevazuya sahiptirler. Ünlü deneme yazarı Montaigne bu konuda şöyle diyor. İnsanlar başaklar gibidir. İçleri doldukça başları eğilir. Böylece psikoloji dünyasına damga vurmuş 21 adet deneyi konuşmuş olduk. Videoları tamamıyla izleyen, anlayan, en azından anlamaya gayret eden herkesi tebrik ediyorum. Çünkü hemen yan tarafta komik kedi videoları varken insanı ve hayatı daha iyi tanımak için bu videoları seçmeniz takdire şayan. Eğer beğendiyseniz, bu videonun size ulaşmasındaki emeklerimize teşekkür etmek isterseniz rica ediyorum videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda, belki seans odasında, online etkinliklerde, konferans salonlarında görüşmek dileğiyle. Sevgiler. Ben hazırlarken de ona çok yoruldum bak. Hepsi biraz bildiğim, araştırdığım şeyler de var ama yani her cümle bilgi, böyle twist, yeni bir şey içeriyor. Böyle her şey, ulan böyle lagaluga cümle hiç yok yani. Hani her cümle bir şey anlatıyor.
Evet.
Çok yorucu bir şey.
Evet, tahmin edebiliyorum.
O kadar yoruldum ki videoyu hazırlarken. Bak bunları koy.